Burada gün doğumu dünyanın en eşsiz deneyimlerinden biri. Eşsiz deneyim peşinde Peugeot üç yüz sekizin altından beyaz şeritler akmaya devam ediyor. Ve her yeni kilometrede Peugeot üç yüz sekiz müthiş bir yol arkadaşı olduğunu bir kez daha ispatlıyor. Kapadokya bölgesi gün doğumundan batımına bambaşka hisler veriyor insana. Her gün doğumu farklı bir heyecan benim için. Her seferinde bambaşka bir balon heyecanı. Her seferinde kaydedilecek onlarca görsel hikaye. Yolda olmak beni hayatımdan, günlük dertlerimden uzaklaştıran bir deneyim. İşte Kapadokya ruh halim ne olursa olsun beni neşelendiren bir yer. Başınızın üzerinden balonlar geçerken neşelenmemeniz mümkün değil ki zaten. Sıra dışı coğrafi özellikleri, binlerce yıllık geçmişiyle gerçek bir keşif noktası Kapadokya ve gün batımı da ayrı bir seremoni. Sabah müthiş bir tempo yaşarken, gün batarken size verdiği huzur ve yenilenme duygusu paha biçilemez güçte. Ülkenin en sihirli köşesinde Peugeot üç yüz sekiz bu kez konforuyla hayran bıraktı kendisine. Gün doğumundan batımına bölge özellikleri nedeniyle girdiğim onlarca toprak yolda sınıfını aşan konforuyla keyfimi daha da arttırdı. Benim yol hikayelerim böyle. Gittiğim yerde kısa kalıyorum çünkü beni yollar daha da heyecanlandırıyor. Peugeot üç yüz sekiz ile eşsiz bir deneyim peşinde.